Senin ayakkabı gene bağırıştım zaten.
Güzel.
Ray yapabiliyoruz. İki ekip çalışacak.
Aynı anda bu yani bu yetmiş metre bu hat başkan. yetmiş metrede diğer hat ikimiz var. Orada yapacağız. Ayrıyeten Ataköy e, Çobançeşme arasındaki hattımız da T B M kazıları bir
Böyle tutalım. Tamam.
Dikkatli olalım.
Şu lav gelecek, biraz yere gelseniz olur. Arkadan gelen biraz ses
Evet, o daha basit bir şey. Evet.
Tamam.
Tamam tamam.
Evet, buradayız.
Tamamdır.
Evet, e, çok aslında bu derinliği e, seviyoruz çünkü artık işin bittiği anlamına e, geliyor ve biz de mutlu oluyoruz. Bitmek üzere olduğu, aslında yolun e, bayağı bir e, yarılandığı, hatta ilerisine geçtiği anlamına geliyor. Bugün ray kaynatma töreninde bulunduğumuz e, Ataköy İkitelli hattımız bizim için değerli bir e, hat ve e, özellikle şu an bağlantısını yaptığımız İkitelli e, durağıyla beraber aslında e, iki hattı birleştirmiş oluyoruz ve buradaki üç istasyonla beraber inşallah e, önümüzdeki yılda hizmete geçer duruma getireceğiz burayı. E, bu, bu yönüyle önemsiyoruz. Tabii e, yoğun bir çalışma içerisindeyiz. E, tek yönde otuz altı bin yolcu taşıyacak saatte. E, bu yoğun bölgede özellikle çalışan işçimiz çok fazla. Dolayısıyla bu yönüyle etkili bir hat olacak. Zemin zorlukları yaşandı ama burada hem benim çalışma arkadaşlarım hem yüklenici firmamız e, çok titiz bir süreç yönettiler ve o e, zeminle ilgili sıkıntıları aşmış olduk. E, tünel delici makina bu hattımızda son görevlerini yerine getiriyor ve Haziran ayı itibariyle e, görevini bitirmiş olacak. Dolayısıyla bundan sonra elektromekanik işlere yoğunlaşacağız. Bütün bu yönüyle e, çok etkili hareket ettiğimiz e, ve yol yürüdüğümüz e, hem finansman koşullarıyla hem e, yüklenici firmamızın titiz gayretiyle hem de benim yol arkadaşlarımın e, bu süreci olan e, inancıyla e, süreci harekete geçiriyoruz. Kısmi devreye almamız da e, buraya ayrı bir motivasyon sağlayacak e, iki bin yirmi bir yılında. E, İnşallah tamamını ne zamana müjdeleyebilirim?
iki bin yirmi iki başı diyelim baş.
Başı mı diyelim?
Evet.
Peki. iki bin yirmi ikinin, Pelin Hanım çok titizdir. iki bin yirmi ikinin ilk çeyreği diyelim biz. Ee, İnşallah bu hattımızın tamamını devreye koyarak Marmaray'la da bağlantısı olan e, önemli bir hattı İstanbul'umuza e, Büyükşehir Belediyesi olarak İstanbul halkına kazandırmış olacağız.
Bir tane daha alacağım başkanım. Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.